Casper teknolojisine ulaşmak şimdi çok kolay. Casper P C ve notebooklar bir nokta otuz dokuz dolar sabit kuru ve on taksitle Casper satış noktalarında. Hem de sadece yüzde sekiz K D V ile. Hem Casper hem de bu avantajlarla. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Akaryakıttan markete tüm alışverişlerinizde Visa kartınızı kullanın. Her on liralık harcamanızda her hafta bin lira değerinde Visa hediye kartı kazanma şansı yakalayın.
Olduğum gibiyim. İçim dışım Dagi. Tabii ki Dagi.
Gel bakayım buraya. Maşallah, maşallah. Seni bizim eve götürsem gelir misin? Pınar sosis pişirir misin annemle beraber? Ha?
Türkiye'de en çok Pınar sosis seviliyor ki yeniyor. E yeniyor ki seviliyor.
Çok tatlısın.
Anneler Günü yaklaştıkça tüm aile aynı heyecanı paylaşır. Herkesin dileği ona hayal gibi bir gün yaşatmaktır. Taptaze duygular ve dokunuşlar dolu. Sabahın ilk ışıklarından gün geceye kavuşana dek. Bellona'nın çok özel Mayıs ayı indirimleriyle annelerinize hayallerini hediye edin.
Kadınlara, çocuklara, emeklilere pazar günü eğlencesi Habertürk'le geliyor. Amerika'nın en çok satan bulmaca dergisi Foto Bulmaca, Türkiye'de ilk defa Habertürk'le evinize geliyor. Farklı kategori ve seviyelerde sayısız foto bulmaca örnekleri. Alın çözün. Hem dikkatinizi ölçün hem de eğlenin. Pırıl pırıl baskılı, tamamı renkli H T kalitesiyle. Yarın Habertürk'le birlikte bedava.
Emotion, duyguların dünyası.
Habertürk'ten Türkiye'de bir ilk. Artık dünyayı daha yakından tanıyacaksınız. Amerika ile aynı anda sadece Habertürk okuyucularına özel. Piyasada bulamazsınız. Yer çekimini yok sayan, kendi ekseninde dönen elektromanyetik yerküre. Gözlerinize inanamayacaksınız. Evde, okulda, ofiste, çocuğunuzun odasında. Artık dünya siz nerede isterseniz orada dönecek. Amerika'da yüz dolar Habertürk'le sadece elli dokuz kupona. İlk kupon pazartesi Habertürk'te. Sakın kaçırmayın.
Kendi küçük, hediyesi büyük. Knorr Bulyon'dan her hafta otuz kişiye iki yüz liralık gıda paketi. Üstelik bedava dakikalar, kontörler. on ikili ve yirmi dörtlü Knorr Bulyon paketlerinden çıkan şifreyi otuz sekiz seksen altıya gönderin, kazanma şansını yakalayın.
Çek çek çek.
on altı yıldır aile bütçenizi koruyan CarrefourSA doğum gününü inanılmaz fiyatlarla kutluyor.
Yüzlerce indirime ek olarak on binlerce kişiye alışveriş çekleri hediye.
CarrefourSA.
Sahip olduğun her şey çok değerli. Kolay kolay yerine koyamazsın. Sigortasız bir yaşamın bedelinin farkında mısın?
Casper teknolojisine ulaşmak şimdi çok kolay. Casper P C ve notebooklar bir nokta otuz dokuz dolar sabit kuru ve on taksitle Casper satış noktalarında. Hem de sadece yüzde sekiz K D V ile. Hem Casper hem de bu avantajlarla. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Kurtuluş Adası. Bu adadan çıkış yok. Korkudan öleceksiniz. Bir grup genç. Onlar adanın sakladığı büyük sırrı keşfetmek üzere. Bulunan heykelle birlikte karşılaştıkları büyük tehlike. Kurtuluş Adası. Muhteşem efektler, inanılmaz sahneler. Zincirlerini kıran şeytandan onları kim kurtarabilir? Kurtuluş Adası bu akşam Kanal bir'de.
on beş kuruşa gazete olur mu? Tabii ki olur. Hem de H T kalitesiyle. İstanbul, Ankara ve İzmir'de yetmiş beş kuruşa beş gazete, her biri on beş kuruş. Diğer illerde ise üç gazete elli kuruş. Üstelik her gün bulmaca. Salı ve cuma günleri de piyasada bir T L'ye satılan H T iddia özelekleriyle birlikte. Diğerleri fiyat artışı yaparken hesap bu kadar net. Habertürk, Türkiye'nin gelmiş geçmiş tek değişik ve en hesaplı gazetesi.
Casper teknolojisine ulaşmak şimdi çok kolay. Casper P C ve notebooklar bir nokta otuz dokuz dolar sabit kuru ve on taksitle Casper satış noktalarında. Hem de sadece yüzde sekiz K D V ile. Hem Casper hem de bu avantajlarla. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Boya ve ısı yalıtımındaki üretim kapasitesi ve cirosuyla Türkiye'nin en büyüğü Filli Boya. Bakarsınız yakında Avrupa'nın da en büyüğü olur. Filli Boya yatırımlarına aralıksız devam ediyor. Türkiye'ye duyduğu güvenle çalışıyor, üretiyor, büyüyor. Filli Boya.
Arzum'dan annelere, Arzum bütün annelerin anneler gününü kutlar.
Daha hızlı.
Küçük taksit, büyük indirim konforda. Regal sandıklı baza ayda sadece sekiz liraya. Advantage ayrıcalığıyla. Gel de alma. Konfor.
Arzum'dan annelere,
Eyle keyif.
Arzum bütün annelerin anneler gününü kutlar.
Depeche Mode Tour of the Universe iki bin dokuz turnesi kapsamında on dört Mayıs iki bin dokuzda Santral İstanbul'da. Biletler Biletix'te. Organizasyon Purple Concerts.
Hayatın sahnesinde alkışları hak etmek için terleyeceksin. Bu koşturmacada kıyafetlerini havalandırsan da, koltuk altını sabunla yıkasan da, parfüm sıksan da ter kokusunu önlemeye yetmez. Ama beni yirmi dört saat kuru ve güvende hissettirecek tek bir koruma var. Rexona. Bugün Rexona kullandın mı?
Habertürk'ten Türkiye'de bir ilk. Artık dünyayı daha yakından tanıyacaksınız. Amerika ile aynı anda sadece Habertürk okuyucularına özel. Piyasada bulamazsınız. Yer çekimini yok sayan, kendi ekseninde dönen elektromanyetik yerküre. Gözlerinize inanamayacaksınız. Evde, okulda, ofiste, çocuğunuzun odasında. Artık dünya siz nerede isterseniz orada dönecek. Amerika'da yüz dolar Habertürk'le sadece elli dokuz kupona. İlk kupon pazartesi Habertürk'te. Sakın kaçırmayın.
Balık almak ciddi bir iştir. Öyle her yerden alınmaz. Türkiye yirmi beş yıldır balığın uzmanına güveniyor.
Kadınlara, çocuklara, emeklilere pazar günü eğlencesi Habertürk'le geliyor. Amerika'nın en çok satan bulmaca dergisi Foto Bulmaca, Türkiye'de ilk defa Habertürk'le evinize geliyor. Farklı kategori ve seviyelerde sayısız foto bulmaca örnekleri. Alın çözün. Hem dikkatinizi ölçün hem de eğlenin. Pırıl pırıl baskılı, tamamı renkli H T kalitesiyle. Yarın Habertürk'le birlikte bedava.
Şaka şaka.
<laughs> Şaka bir yana, şimdi bir süper Cornetto alana, Cornetto aşkına anında bedava.
Zayıflamanın önündeki engelleri kaldırmak istiyorsanız yardımcınız Formula yedi.
Douglas Laboratuvarları ve Ender Saraç'tan Formula yedi.
Casper teknolojisine ulaşmak şimdi çok kolay. Casper P C ve notebooklar bir nokta otuz dokuz dolar sabit kuru ve on taksitle Casper satış noktalarında. Hem de sadece yüzde sekiz K D V ile. Hem Casper hem de bu avantajlarla. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Taksi dört.
Oh putain, stoppez les machines!
Fransa sokaklarında maceradan maceraya serüven tam gaz devam ediyor. Sevimli kahramanlarımız Komiser Gilbert, polis memuru Emil'in güzel karısı Petra ve modifiye edilmiş arabasıyla hız tutkunu taksi şoförü Daniel geri döndü.
On est dans un commissariat de police, on balade pas son flingue comme ça!
Ah, mon pied.
Belçikalı bir suç makinesi Komiser Gilbert ve ekibine teslim edilir.